Merhaba, bu videoda Addi Express örgü makinesiyle yetişkin şapkası yapacağız. Evet, her zamanki gibi ilk siyah e, ilmeğimizin, iğnemizin altına ipimizi geçirerek başlıyoruz. Daha sonra bir yandakinin bir arkası, bir yandakinin önü, ön, arka, ön, arka, ön, arka diye giderek ilk sırayı tamamlıyoruz. Burada ilmek atlamamak veyahut da e, diş atlamamak çok önemli. Yoksa işimizi bitirdiğimizde ilmekler kaçabilir. İlk sırayı tamamladık. İpimizi son beyaz ve ilk siyahın arasından ipi e, yönlendiren oluğun içine geçiriyoruz. Sayacı sıfırladım. Makinemin sayacını sıfırladım. Ve şimdi toplam yüz otuz sıra öreceğim. Hiç durmadan yüz otuz sıra öreceğim. Evet, ilerledikçe işim uzadı ve masaya da değmeye başladı. Şimdi onu toplayıp güzelce böyle bir simit gibi katlıyorum kendi üzerine ve masaya değmesini engelliyorum. Böylece e, ip kaçması veya ip atlaması gibi sorunların önüne geçmiş oluyoruz. Evet, yüz otuz sırayı tamamladım. İpimi oluktan çıkarıyorum ve sonuncu beyazla ilk siyah dişin arasına, e, arasından geçiriyorum. Tüm çemberi dolaştıracak kadar e, uzunlukta bir e, ip kesiyorum. İğnemi alıp e, ipimi iğnenin deliğinden geçiriyorum. Şimdi ilmekleri toplayacağım. Tüm ilmekleri birinci ilmekten kırk altıncıya kadar tek tek e, almam gerekiyor. Birinci siyah e, iğnenin olduğu yerden başlıyorum ve teker teker alıyorum. Ben her seferinde beş altı tane toplayıp kolu biraz daha çevirip beş altı tane daha toplayıp o şekilde ilmekleri alıyorum. Bir tam tur attırıp ondan sonra toplamaya başlamıyorum. Bu şekilde yapmak bana daha güvenli geliyor. İşimi makineden yanlışlıkla kaçırmamı engelliyor. Daha sağlam, güvenli bir şekilde işimi makineden toparlıyorum. Evet, makineden çıkardığım işimi hem enine hem boyuna güzelce esnetiyorum. Şimdi de bir tarafını büzüp e, ucundan çıkan ipi bu büzüp, büzerek oluşturduğum halkanın etrafından, en üstteki dikişlerin etrafından bir iki tur atıyorum. Böylece e, beremin tepesini, tepesindeki bu büzgü noktasını sağlamlaştırmış oluyorum.
Evet, tepe noktasını sağlamlaştırdıktan sonra bir düğüm atıyorum açılmaması için. Daha sonra e, iğnemi ortadaki delikten geçirip iple birlikte örgüyle tutup iki kat haline getiriyorum. Şimdi aynı işlemi bu tarafa da yapacağım. Buradaki tepe kısmını da güzelce büzüp sağlamlaştırıp düğümleyeceğim. Evet, bu kısmı da kapattıktan sonra çıkan iki ipi birbirine iki tane düğüm atıp iplerimi kısaltıp iğneye geçirip berenin iki katmanının arasına kalan ipi saklıyorum. Ve işte bu kadar. Beremiz hazır. İsterseniz kenarını kıvırarak, isterseniz de olduğu şekilde kullanabilirsiniz. Üzerine pompon takabilir veya takmayabilirsiniz. Güzel günlerde kullanın.